Honda ADV ile şöyle bir vlog video çekeyim dedim. Hani işten çıkıyorum, işten eve. İşte nasıl bir süreç? Bu motoru aldım, bayağıdır kullanıyorum. İşte 5000 kilometre yaptım. Uzun yol yaptım. Rize'ye gittim. İstanbul'dan Rize'ye gittim. Rize, İstanbul tekrar yaptık. Memnun muyum diye sorarsanız gayet başarılı bir motor. Yani yakıtı olsun vesaire falan. Çekişi de güzel. İşimi görüyor yani. Şöyle söyleyeyim. Uzun yolda bana 130 yetiyor diyorsan, böyle 130 sabit deyip gideceğim diyorsan abi alacaksın bu motoru yani. Ha, 150 de yaparsın, yapmazsın değil ama bana 130 yetiyor. Yormuyorsun motoru, 130'dan yapıştırıp gidiyorsun abi, bu kadar basit. Onun dışında abi şuradan kaçacağım ya. Vallahi motorcuyuz ama. Vallahi kusura bakmayın ama yani buradan kaçmak zorundayım. Şöyle hop. Bunlara diyordan alıştık. Honda diyor var bende tabii. 24.000'de oradan alıştık. Teşekkür ettim. Adam sonuçta yol vermek zorunda değil. Ama veriyor. Sağ olsunlar. Var olsunlar. Öyle uzun yol yaptık arkadaşlar bununla. Yoruldum mu sorarsanız zaten yorulmana fırsat kalmıyor. 250-260 kilometrede bir duruyorsun zaten. Benzin bitmeye başlıyor falan. Yani çok böyle bir 2,5 saat yapıyorsun, duruyorsun. 2,5 saat yapıp duruyorsun, neredeyse 3 saat yapıp duruyorsun. O yüzden çok da yorulmadım yani açıkçası. Güzel, keyifli yani. Alınabilecek motorlardan bir tanesi diyebilirim. Ha, fiyat performans olayı mı tartışılır abi. 350 bin lira gerçekten çılgın paralar ya. Bilmiyorum yani. Rakamlara alışmak zor oluyor ama. Şimdi örnek veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir gaza dokunayım biraz. Hemen hemen ivme yapıyor yani. Hemen böyle bir ben buradayım diyor yani. Ben güzel bir kalkış yapıyor. Ya bunun güzel yanı bence hemen hızlı bir şekilde hop hemen 120, 115, yani 60 ile 110 arası çok güzel arkadaşlar. Hemen topluyor. Bu arada camı yarıya indirdim. Biraz rüzgar yiyeyim dedim. Serinleyelim en azından. Yoksa biraz daha kalkıyor bu. Bunu sonradan değiştirdim arkadaşlar. Kendisininki küçük zaten.
Bakımlarını 12.000'de gel dediler bana. Ben 10.000'de, 8.000'de, 9.000'de giderim ya tekrar. Onun dışında arkadaşlar bu zamana kadar Honda Dio'yla çok geçmişim oldu. Hatta şu an 24.000'de Honda Dio. Ondan sonra bir PCX aldım. PCX 2000, 3000, 3000, 4000 kilometre gördüm onunla. 3000 belki görmüşümdür yani, öyle söyleyeyim. Onu satıp adv 350'ye geçtim. Forza alacaktım. Aslında niyetim Forza'ydı ama Forza'yı biliyorsunuz stok muhabbeti var, sıkıntısı var. Alamıyorsunuz istediğiniz motoru. Şimdi biraz ortalık sakinleşince şu an herkes alabiliyor. Bence yani artık alabiliyorsunuz yani. Hatta şu an yalvarmaya başlayacaklar. Hatta bir 4-5 ay sonra biraz da yalvaracaklar böyle yani. O duruma gelecekler bayiler. Kampanyalar falan derken o duruma gelecekler. Onun dışında sonra bunu aldım işte. PCX çok güzel arkadaşlar. Yani ben Dio'dan niye vazgeçmiyorum, Honda Dio'dan tutuyorum hala elimde. Abi işe gidip gelmiyor, onu kullanıyorum genelde. Bununla hafta sonu böyle hani çok şey yapmıyorum. Bu motoru hafta sonu motoru olarak kullanıyorum. Onu hafta içi işe git gel her yer vur abi. Gitsin. Aralardan gir, oralardan gir. Bisiklet gibi motor ya. Yani 95 kilo bir ağırlığı var. Bisiklet bildiğin ya. Bisiklete motor takmışlar böyle. Götürüyor seni sağa sola her yere. Yani o yüzden alınabilecek bir motor diyebilirim fiyatına göre. Böyle evden işe, işten eve, böyle terlik. İşte sokağa çıkıyorsun, bakkala gidiyorsun, terlik misali. Bunu da işte öyle uzun yola falan kullanmak istiyorum. Ama bu işin sonu yok yani ya bence. Yani bunu alıyorsun, bunun üstünü istiyorsun yani. Bunu şimdi XADV'ye kıyaslanamazsın yani, kıyaslayamazsın yani. XADV almak gibi bir <clears throat> niyetim neden olmasın ki? Bütçe olduktan sonra alınır mesela. Biraz dokunalım mı gaza ya? Dokunacağız da yol müsait değil ya. Dokunamıyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim, Forza'yı almadım ama pişman mıyım? Değilim. Niye değilim? Abi bunun gidonu hoşuma gitti. Gidon PCX gibi böyle hani bu şekilde olması. Biraz da bunun geniş. Yani Forza ile bunu bir kıyaslayayım. Binin bir Forza'ya, bir de buna binin. Bunun genişliği mükemmel hoşuma gidiyor yani böyle ellerin açık, daha açık. O da biraz daha böylesin. İşte belinde biraz düşük oluyor onda. Gidon yerde biraz. Bunun gidonu biraz daha yüksekte. O konuda biraz daha bence bu motor iyi ve zaten 330 cc bu. 250 cc, 80 cc'de orada bir karım var. Yani şu anda günümüzde 80 cc az bir miktar değil. Neredeyse bir motor gücü kadar daha hani o da seni zaten yolda gösteriyor o gücü. Gaza dokunduğun zaman ivmeleme olayı çok iyi ya. Bunda hani 50 ile 100 hızlı bir şekilde çıkabiliyorsun. O hoşuma gidiyor. Güzel motor ya. İş görür yani. Şuradan müşteri mi alsak ya? Abi insanlar bekliyor böyle. Abi sesi de çok güzel ya. Böyle gaza bir basıyorum. Ooo. Böyle bir çok tatlı bir sesi var ya. Ben buradayım diyor ya. Geçen bir motora bindim arkadaşlar. BMW'nin böyle 1300K diye geçiyor motor. Sahibinden.com'a girin, ilan bulamazsınız yani, göremezsiniz. Çok nadir motorlardan bir tanesi. Muayeneye götürdüm motoru falan Şile'ye. Abi böyle bir motor yok ya. Bu nasıl bir güç ya? 174 güç, 174 beygir güce sahip. Torku morku söylememe gerek yok zaten. Beygiri duydunuz mu zaten, gerisini anladınız zaten. Abi motor birinci vites, ikinci vites bana mısın demiyor ya. İkinci vitese sarıyor, üçüncü vitese sarıyor, dört diyor sarıyor. Yani 12.000 devir var. Bunu da görüyorsunuz yani. 12.000 devir görmedim yani. 12.000 devire göremedim yani. Korktum yani o kadar yani. 6.000 devir, 5.000 devir bana yetti yetti yani. Sen ne yapıyorsun hacım ya? Senin nasıl bir kararın var? Ne yapmaya çalışıyorsun? Beynim yandı ya. Hani arabayı ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sağa mı gideceksin, geçmeyecek misin? Evet, şu an kar yapıyor. Servis şu an kar yaptığını düşünüyor. Diyecektim ki yapmadı. Normalde oradan geçiyorlar. 4 tane araba geçiyorlar. Zannediyorlar ki kar yaptım.
Emniyette bu hızlar bence motorunuzu durdurabileceğiniz kadar basın diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani elinizden geldiğince bence emniyette 60-70 arası gitmeye bakın. Gerçekten çok dengesiz var. Böyle bir anda atlar yani. Atlıyorlar yani. Atlamayacak diye de bir şey yok. Atlıyorlar yani. O yüzden dikkat etmek gerekiyor bence. Aman. Vay vay zalim ey. Oo, motorculara yakaladık. Abi arkan yanmış artık anasını. Yemin ederim böyle bir şey yok ya abi, ne yapmışsın gözünü seveyim ya. Sıfır kol giymişsin. Sıfır kolu çıkarsın, yemin ederim arkası yanmış ya. Bildiğin atletin izi çıkmış ya. Samimi söylüyorum, atletin izi çıkmış. Yani cıbıldak bir düşse yere Allah korusun yani. Bitti ya. Vallahi bilmiyorum yani. Ben de istemem bu montu giymek ama canımdan kıymetli değil ya. Terliyim biraz, ne yapayım. Vay vay zalim ey. Vay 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 zalim ey. Ya bunda biraz daha çekiniyorum açıkçası böyle sağ şeritten gitmeye ama Dio'yla rahat geçebiliyorsun ama. Dio'yla çekinme abi. Sağdan yapıştır git. Ya şunlar da çok güzel ya. Hoşuma gidiyor şu yandaki çantalar var ya arkadaşlar. Ama benim motoru olur mu işte? Bilmiyorum ki. Bak demir takmışlar ona. Demirle destek alıp öyle yapmışlar. Bunda oluyor mu? Araştırmak lazım. Motorun sesi geliyor mu acaba ya? Şöyle biraz cam açayım. Oh, dünya varmış. Öf, püfür püfür esiyor be. İşte bu güzel ya. İşte motorun güzel yanı bu. Özgürsün arkadaşlar. Sağına soluna bak böyle. Bir kutunun içinde değilsin yani. Bu insanı rahatlatıyor. Benim gibi içeride çalışıyorsanız mesela akşama kadar dışarı çıktınız mı böyle bir özgürlük Özgürlüğün tadını yaşıyorsunuz yani. Hele motorun üzerinde daha çok yaşıyorsunuz. Burada %100 böyle kesin trafik oluyor yani. Olmadığı gün yok arkadaşlar. Bu saatlerde kesin oluyor yani. Hele bu saatlerde bir şey değil bile yani. 5.30'da bir başlıyor. 7.30-8'e kadar. Yani yok yok ya. Ben sana demedim mi balla başını balla. Şimdi iş işten geçti, otur istesen ağla. Abi ne olur olmaz. Kornayı çal. Yaya gördün mü kornayı çal. Atlar abi. Bir iner düşer bir şey olur yani. Allah korusun ya. Tehlikeli şeyler abi. Aman. Abi her yerde tok ya. Maşallah bayağı satıldı ya. Görüyor musunuz? Forza gidiyor ya. Yakışıklı ya Forza. Çok yakışıklı bir motor ya. Gerçekten güzel motor ya. 250'lik abi. Temiz mis gibi. Bunun arasında yarım litre fark oynuyor. Yani o da güzel motor ya gerçekten.
Öf. Debriyaj koktu lan. Debriyaj mi el freni mi koktu ya? Balata koktu yani, balata. Vaa. Severiz. Buraya da bir şeyler yapıyorlar ama bitiremediler bir türlü ya. Metro mu geliyor? Ne oluyor? Şile, Şile, metro bilmem ne. Şerit, yeni yollar falan. Bir şeyler yapıyorlar bakalım. PCX. Nardo Gri. Vay İstanbul, İstanbul olalı.
Duracaktı ya resmen. Orada kabruz alacaklar herhalde. Duracaktı yani, ne bileyim. Duracaksan da dörtlünü yak abicim. Biz de bilelim görelim ne oluyor ne bitiyor. Sonra arkadan güm. Haydi selamun aleyküm.